Los Angeles'ta, yani Melekler şehrinde ilk günümüze uyandık. Şimdi bugün Los Angeles'ın o çok meşhur bölgelerini gezmeye gidiyoruz. Motosikletle gideceğiz ama biraz karma gezi olacak. Bazı bölgelerinde motosikletle gezeceğiz. Bazı bölgelerinde de bir tura katılacağım. Ondan sonra onlarla birlikte dolaşacağız. Daha sonra günü de Santa Monica'da tamamlamayı planlıyorum. Akşama doğru da otelime geleceğim. Hadi bakalım, delikanlı hazır, ben hazırım. Hava bulutlu, güzel. Yani Vegas'ın o acayip sıcağından sonra Los Angeles mükemmel bir yer. Hazırsak gidelim. Evet, delikanlı, Los Angeles yolları bizi bekliyor. Seninle fethetmeye hazırız. Aslında planım neydi biliyor musunuz? Uber'le gitmekti. Ya dedim niye motoru çıkartmayayım Los Angeles'a falan. Ya yer uzak. Sadece gidiş 50 dolar. Geliş 50 dolar. Ne gerek var dedim ya. Orada bir otopark var. Buluşacağımız yerde zaten merkezde. Delikanlı ile gideriz biz paşa paşa. Hem de şehri gösteririm. Vallahi otoyoldayız ama trafik feci hızlı akıyor burada da. Yani normal limit 65, millet 70-80'e kadar çıkıyor. Mil yani, şey değil, kilometre değil. Bu arada şey öğrendim. Dedim ya şu sadece iki veya daha fazla kişi varsan o yeni bir şeritten geçebiliyorsun. Dün birine sordum. Dediler motosikletlere serbest. Bakın gidiyor bir tane. İyi, dolayısıyla sıkışırsa oradan kaçabiliriz. Ve bizim filtreleme dediğimiz lane split diyorlar. Yani şeritler arasında, araçların arasında geçebiliyoruz. Ona izin var Kaliforniya eyaletinde. Fakat şöyle bir şey var. Yani bu hani 30-40 mil süratli düşmüş yerde en fazla onu bir 10 mil aşarak gibi bir tanım yapmışlar. Evet, dolayısıyla biz alanımıza girelim. Burası bizim alanımız. Biz beklemek zorunda değiliz. İyiymiş ha. Vallahi süper. Metrobüs yolu gibi. Oo, şu trafiğin içerisinde kalmaktansa bu hattı kullanmak. Yani kaç şerit var burada ya? 6 şerit yollar. 3 dakika sonra gelmiş olacağız. Hava ne güzel ya. 20 derece, bulutlu, güneş yok. Sıcak değil, soğuk değil. Müthiş. Aha da geldik. Hollywood Bulvarı'ndayız şu anda. Zaten evet, buluşacağımız yerde ileride bir solda otopark var. Aslında yol kenarına da park edilir de <laughs> akşam geldiğimizde motoru bulamayabiliriz. Aha, enter clearance, enter burası, giriş burası. No motorcycles. Allah kahretsin. Aa, aa. Ya bak gördünüz mü? Ne yapacağız? Eyvah. Dur bir park yeri daha bulmaya çalışayım. Neyse ki araya araya da olsa güzel bir otopark yeri buldum. Hatta diğerinden daha yakın gideceğim yere. İyi de oldu.
Motosikletlerin girişinde de sorun yok. Biletimi aldım. Günlük park zaten. Akşam da buraya geleceğim dönerken. Los Angeles'taki gezimize başladık. İlk başladığımız yerlerden bir tanesi neresi? Hall of Fame. Yani ne bu? Yerlere isimlerini yazdırıyorlar ya. Bu abiler, ablalar. Evet, devam. Burası Hollywood Bulvarı. Bakın başlayalım. Kim? Jimmy Dott. Richard Bulvar. Abi kim bunlar? Ha, Walt Disney. Tamam, bu abi meşhur değil mi? Artık ikili ikili koymuşlar. Anita Baker, Dwight Yoakam falan, neyse. Günün sonunda buradaki işin nasıl yürüdüğünü anladım. Anlattılar. Böyle biraz araştırdım. 2500 adet yıldız varmış burada. Yani bu bulvar üzerinde 2500. Ben teker teker de Faye Dunaway. Bakın. Ah, bu abimiz önemli bak. Hadi en sonunu göstereyim. Morgan abimiz. David Copperfield. Gördüğünüz gibi illa sinema sanatçısı olması gerekmiyor. Neyse. Ah dur. Habire çeviriyorum ya. Nicolas Cage. Francis Ford Coppola'nın yeğeni olur kendisi. Ah, I made it. Thank you my friend. Thank you. <laughs> Thank you. I did it. Oğlum manyak mısınız lan? Bunlar da gel abi gel abi. Şey gibi, <laughs> otogar gibi. Tamam, yaptık turu artık. Tur mur yapmayacağım. Günün sonunda 2500 tane yıldızın burada yer alıyorsa şayet ömür boyu da burada yer alacakmış yani. Ömür boyundan kastı şey değil yani. Adamın ömür boyu değil. Forever. Ve burada yıldızlarda yer alabilmenin en önemli gerekçesi 5 tane maddesi varmış. Neydi? Bir, sinema, tiyatro, sanat, illa sinemacı olması gerekmiyor. Gibi alanlarda böyle tanınır biri olmanız gerekiyor. Sonrasında bir 75 bin dolar para vermeniz gerekiyor başvurup. O 75 bin dolar bu yıldızların burada ara sıra tahrif ediliyormuş çünkü. Hani tekrar bakımının yapılması falan vesaire. Bir de şey, ne kadar ünlü olursan ol herhangi bir suça falan karışmamış olman gerekiyor. Yani böyle kriminal tiplerden biri olmaman gerekiyor. Yoksa yapmıyorlar. Yani işte başvurunu değerlendiriyorlar. Geliyorlar buraya, ismini yazıyorlar. Sonsuza kadar burada duracak diyorlar. 75 bin dolarla bu işi halledebiliyorsunuz. Robin Williams rahmetli. John Travolta buyurun. Amy Grant. Buradakiler biraz daha ünlü. Wayne, bu kim? Billy Graham. The Doors. Aa, grupların ismi var demek ki. Tim Morgan. Olivia Newton-John ablamız. Dolby Theatre. Ha, Dolby Theatre burası. Şimdi de Hollywood Sign'ına geldik. Bak bak. İşte.
Aha da burası. 1923'te yapılmış bu yapı. O zaman aslında Hollywoodland olarak yapılmış. Bu bölgenin tanımı için aslında Hollywood'la alakası yok bildiğimiz Hollywood'la. Sonra yıkılmış bu. Tekrar yeniden yapmışlar burayı gönüllüler falan. Bu bölgedeki insanlar da buraya turistlerin gelmesini pek sevmiyormuş bu arada. Çünkü genelde Hollywoodland aslında bölgenin ismi. Sonrasında 1940'larda Hollywood artık burada palazlanmaya başlayınca onlar Hollywoodland yazısının land'ini çıkartmışlar Hollywood olarak. Şimdi nereye geldik gençler? Bakın ne yazıyor? Mulholland Drive yazıyor. Ya halinizin gezgini Hollywood'un kalbine geldi. Haydi bakalım. Hava puslu. Genelde Los Angeles sabahları böyle oluyormuş bu arada. Ben geldiğimden beri sabahları böyle puslu oluyor. Öğlene doğru güneş açıyor. Çok ılıman güzel bir iklime dönüyor. Ama yollar biraz soğuk gibi. Şimdi ileride bir gözlem noktası var. Orada duracağız. Ve buranın önemini bir konuşalım beraber. Ha, ne kadar önemi var diyenler olabilir ama <laughs> önemli önemli. Bakın şimdi. Ya vallahi tüh ya. Olmadı. Ya şuradan çok sağlam bir görüntü alacaktık ama sisli havada, ha yok gene fena değil be. Biraz daha hava açık olsa daha da güzel olabilirdi ama bununla idare edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Harika. Mulholland Drive'ı David Lynch'ten hatırlarız değil mi? O gizemli filminden, bir türlü anlamı çözülemeyen filminden. Ben iki kere seyrettim. Gerçekten çok <laughs> ilginç bir film. Burası Santa Monica dağlarının olduğu doğal koruma alanıymış. Aha da tekrar göstereyim. Şurası Los Angeles. Şuralarda hep stüdyolar var. Universal'ın, MGM'in falan hemen hemen hepsi şu bölgede. Dolayısıyla bu bölgeyi dün bana anlatmışlardı. Yani Hollywood orada kuruldu. Burada da işte genelde bu zengin abiler, ablalar, yönetmeninden film oyuncusuna kadar en düşük ev 5 milyon dolarmış. En pahalısı 50 milyon dolar. Yani veyahut da daha yukarı giden de vardır. Ne anlatıyor David Lynch abimiz Mulholland Drive'da? Aslında bir kişi, kimlik bölünmesi gibi Hollywood'un karanlık yüzüyle hayallerin peşinde koşan bir Naomi ablamız vardı. Hatırlar mısınız Naomi Watts'ı? Çok iyi bir oyuncuydu orada. Rüya ile gerçeklik arasında gidip gelen bir film. Anlaması çok zor. Hatta David Lynch özellikle bazı bölümleri herkesin yorumunu açık bırakmış. Yani her seyrettiğinde farklı bir yorum olsun diye. Kendisi açıklamıyor filmin ne demek istediğini. Öyle ilginç film. Tavsiye ederim. Gençler sıkılabilir ama benim gibi yaşlı olanlar herhalde seyreder sever diye düşünüyorum. Bir tane daha Overlook bölgesine geldik.
Şifre. Ne şifresi kardeşim ya? Aferin. Açık bırakmışlar. Oo, buradaki görüntü daha güzel bir taraftan. Kesinlikle buradaki daha güzel. NBC'nin stüdyoları. Evet bakın Mulholland Scenic Parkway. Buradan River, Universal Studios şuradaymış. Ha, Universal orada. Evet doğru. Warner Brothers ortada. Disney Studios da burada. İlk hali bakın kurmadan önceki 1921 Universal Studio'nun kurulma hali. Santa Monica Dağları tabi bu bölge. Bütün Los Angeles, özellikle Hollywood'un kurulduğu yer buralar. Zaten bütün stüdyolar da bu bölgede. O yüzden bu Mulholland Drive'daki evler çok kıymetli ve pahalı. Los Angeles'ı seçmelerinin sebebi de oymuş. Hem iklim daha güzel, hem işçilik daha ucuz. Dolayısıyla yani New York'tan buraya taşınmış zamanında 1920'lerde başlamışlar baksanıza. Ben 1940 civarı diyordum ama tabi başlangıcı Universal'ın. Ha, Universal stüdyolarına gidecek miyim? Ya bir düşündüm, düşünmedim değil de ya inanır gibi değil ya, tam 145 dolar istiyorlar. Yani bir girersen bir daha da girebilir misin hatta bir gün daha ben dedim yok kardeşim sizin kusura bakmayın. Dedim çok yoruldum, bir yemek yiyeyim dedim. Tamamen tesadüfen ilerlerken şurayı gördüm. Bu abiyi hatırlar mısınız? Machete filmi falan vardı. Birçok filmde genelde kötü karakter oynardı ama Danny Trejo abimizin mekanıymış burası. Tamamen tesadüf. Dedim gireyim bari. Ben bekledim, oturdum. Evet. Bakalım. Tabii buraya genelde Meksika tarzı böyle taco, mako falan vardır bir şeyleri. Şimdi oturalım bakalım ne yiyeceğiz. Deni abimizin misafiriyiz. Evet. Deni abimizin mekanında yemeğimiz geldi. Gördüğünüz gibi abimiz orada. Bu arada şeymiş yani sadece bu restoran değil birçok restoran varmış ve franchise tarzı yani. Yoksa Deni abimiz buraya gelip de hesabı toplamıyor yani. Neyse şöyle bir takoz önceden getirdiler. Şu çok güzel bir sos. İşte soğuk buz bir kola. Bir de bu. Sürpriz dediler. Oğlum yani dur. Şunu bir açayım. Neymiş sürpriz? Deni abimizin mekanında şu acı olduğu belli zaten her halinden. Hocam dürüm mü bu? Adana dürüm. Lan oğlum. Allah, Adana dürüm gibi bir şey. <laughs> Dürüm geldi. Adana dürüm. İçinde ne var bilmiyoruz. Neyse. Yiyelim bakalım neymiş. Evet. Love Street Caddesi'ne geldik. Buranın önemi ne? Burası Jim Morrison'ın yani The Doors'un. Gençler bilmez. Benim gibi yaşlılar da bilmez. Çünkü benden önceki jenerasyona ait aslında. 1950-60 yılların jenerasyonuna ait. Jim Morrison şu evde oturuyormuş. Tamam mı?
Ondan sonra Love Street şarkısı da caddenin adı zaten Love Street. Burada yazmış. Hatta şarkıda şey geçiyor. Creatures'lar diyor, gelir diyor, oturur diyor, eğlenirler falan diyor. O Creatures'lardan kastı da o dönemde zaten 70'li yılların başı. Şu karşıdaki yere gelirlermiş otururlar. Orada da Love Street tabelası var bakın. Hippilerden bahsediyormuş aslında. Öyle ilginç. Jim Morrison'ın en önemli özelliği 27'ler Kulübü'nün kurucusu olması. Ne demek 27'ler Kulübü? Maalesef 27 yaşında ölen, özellikle böyle sanat camiasındaki ünlü pop kültürün önemli öğelerinden bir tanesi. Jim Morrison, Jimi Hendrix, Kurt Cobain değil mi? Nirvana'nın kurucusu. Bir de şey vardı. Son dönemde de Amy Winehouse. O da 27'de öldü. Öyle. Böylece sevgili Jim Morrison abimizi de The Doors'u da şöyle bir hatırlamış olduk. Evet, şimdi de Los Angeles'ın Hollywood'un stripine geldik. Şu Chateau Marmont, Chateau Marmont şurası. Ya Chateau Marmont'un hikayesi neydi ya? Chateau Marmont çok önemli bir yerde ama vallahi unuttum ya. Baktığımda unuttum ya. Bura hatta gizemli falan bir yer. Böyle sanatçılar falan birçoğu buraya takılmış da. Burası aslında Las Vegas'tan önce strip bölgesi olarak burası oluşturulmuş zamanında. Yani Las Vegas'a daha sonra taşınıyor 1940'larda. Bu bölge tam böyle bir kumarhane merkezi falan gibi olmuş. Bakın burada striptease barlar falan vesaire. Her taraf böyle mafyanın cirit attığı dönemlerde. Ve de buranın meşhur bir mafya abisi vardı. Bugsy bir şeydi ya. Adam kasıp kavuruyormuş burayı. Sonra tabii su tesisi su yoluna kırmış ama bayağı da kötü şöhreti varmış bölgenin. Sonra zaman içerisinde Hollywood'un en önemli mekanlarından biri haline gelmiş. Bütün aklımıza gelen sanatçıların çoğunun yeşerdiği yer burası. Sunset Bulvarı'ndaki şimdiki durağımız The Viper Room, şu karşıdaki. Burası kim? Johnny Depp abimiz kurmuş burayı. Ondan sonra alternatif ve grunge rock'ın böyle gizli tapınağıymış adeta. 1993'te burada veya daha sonra olabilir, River Phoenix aşırı alkolden ölmüş adam. İşte Leonardo DiCaprio, Red Hot Chili Peppers falan herkes buralara takılıyormuş. Böyle bir özelliği var. Gençler, gördüğünüz gibi sizin için adım adım dolaşıyorum Hollywood'u. Whiskey A Go Go'ya da geldik. Los Angeles'ta 60'ların sonunda rock'ın patladığı yermiş burası. The Doors biraz önce geçtik ya, Jimi Hendrix abimizin evindeydik ya. Burada sahne alırmış. Burada ünlenmiş aslında. İşte Kiss, AC/DC, Jimi Hendrix, böyle dönemin böyle efsaneleri hemen hepsi burada. Hatta Led Zeppelin. Led Zeppelin de burada sahne alırmış. Vay be. Resmen efsane bir yer. Abi her adımda bir şey var bu bölgede. Şimdi şurası The Roxy Theater. Şurası da Rainbow Bar and Grill. Burası asıl mekan, 72'de kurmuş galiba. Abi burada kimler var biliyor musun? Ha, Lemmy Kilmister'ın fotoğrafı var. Şu içeri gitsem bir şey derler mi?
Kapalı ama şu anda açık değil. Bakın görüyor musunuz Lemmy abiye? Motorhead, Lemmy's Lounge. Onun da içeride bir slot makinesi bile varmış Lemmy abimizin. Metallica da buraya takılıyormuş. Ondan sonra AC/DC, Guns N' Roses, Elvis Presley, John Lennon, Ozzy Osbourne. Vay vay arkadaş. Burası tam bir efsane yer değil mi? Ama yani dışarıdan bakınca da öyle iddialı bir şey gibi de durmuyor da içi nasıl bilmiyoruz ki. Kapalı şu anda. Şurası da The Roxy Theater. Bu da 70'lerin başında kurulmuş Roxy Theater. Neil Young burada sahne alıyormuş. Aa, en önemli kimdi? Reggae'nin babası Bob Marley. O da burada çıkıyormuş. Hakikaten böyle bakınca lan bütün babalar buradaymış ama hiç de öyle iddialı bir yer gibi de gözükmüyor değil mi? <laughs> Ama öyleymiş. Vay be, bütün efsanelerin nerede çıktığını böylece görmüş olduk. Arkadaş yani Bob Marley, Neil Young, Motorhead, Lemmy Kilmister, AC/DC, Guns N' Roses, Marilyn Manson hepsi yani o 70'li yıllarda özellikle buranın patlamasına sebebiyet vermişler. Yalnız hava ısınmaya başladı ha. Hocam ya yani bayağı bölge bildiğin ünlü kaynıyormuş zamanında. Şu anda o kadar var mıdır acaba? Yani bu mekanlar artık o kadar popüler mi bilmiyorum. Yalnız şimdi bakın evler şıklaşmaya başladı. Şimdi nereye geliyoruz artık? Değil mi? Artık Beverly Hills'e doğru görüyor musunuz? Mekan bir anda nasıl değişti? Şey diyorlar. Yollar güzelleşiyorsa anla ki Beverly Hills'tesin, bozuluyorsa Los Angeles'tasın. Burası ayrı bir yer olarak kurulmuş zamanında. Çok güzel. Gerçekten yani özenmişler arkadaşlar, belli yani. Ha, Greystone Mansion and Gardens Next Right. Ha, bu değil, bir sonraki. Tamam, oraya göreceğiz. Orada ne özellik var? Burası aslında bayağı filme konu olmuş bir bölge. Özellikle şu X-Men, Wolverine, Jackie Chan falan filan burada bayağı film çekmişler. Bu kapı bayağı kullanılmış yani filmlerde. Beverly Hills'in en önemli mekanlarından bir tanesi burası. Buradaki evlerin fiyatları artık şey, facia. Öyle var benim 5 milyon dolarım deyip gelsen de alamazsın yani. Yalnız ağaçlar çiçek açmış, ne kadar güzel ya. Of of of, değil mi? Yıkılıyor valla. Şu yolun kenarlarında gördüğünüz arabalar falan var ya, diyeceksiniz ki lan bu arabalar niye bu kadar şey iyi değil. <laughs> Bunlar bölgeye çalışmaya gelenlerin arabası. Yani bu abiler dışarıya park etmiyordur tahmin edeceğiniz üzere. Genci, yaşlısı, eskisi, yenisi herkesin sevdiği çok güzel bir şarkı vardır. Hotel California. Mükemmeldir Eagles'ın şarkısı. İşte o Hotel California'nın bahsedildiği otel işte buradaki The Beverly Hills Hotel aslında. Şurası, şu görmüş olduğunuz yer.
Yani çok keyifli bir şarkıdır değil mi? 60'lardan bahsedilir ama bu da galiba 70'lerde yazılmış bir şarkı. Ama gerçekten şeydir yani. O da David Lynch'in Mulholland Drive gibi çözümlenemeyen bir sözü kurgusu vardır. Hala onun da yorumunu hala herkes yapar. Evet. Eagles'ın yazdığı California Hotel'in orijinali olan Beverly Hills Hotel'e geldik.
Evet, Beverly Hills Hotel. Oğlum şato gibi evler falan var burada. Vay arkadaş. Hani buraya gelince hakikaten zenginin parası züğürdün çenesini yorar moduna giriyorsun ha. Michael Jackson abimizin evinin olduğu yerden felsefemizi yapıp yolumuza devam edelim. Ne kadar zengin, ne kadar ünlü olursan ol, eninde sonunda cenazeni bir kapıdan çıkartacaklar kardeşim. O yüzden böyle de bir felsefe, fazla gürültü yapmayalım, hadi devam. Çünkü şey diyorlar, bayağı rahatsız eden oluyormuş. Buraya gelip fotoğraf çekenler falan. Ha, ben bir şey yapmam. Sadece girdim çıktım gördüğünüz gibi. Ya şu ağaçlar mükemmel ya. Of ya. Çok güzel ya. Gerçekten. O yolun güzelliğine bak. Ağaçlara bak. Hocam evlere bak. Ki bunlar o kadar iddialı değil yani. Los Angeles'ın ve Beverly Hills'in en önemli ikonik mekanlarından bir tanesi, artık çok eski kalmış ama Beverly Hilton. Burası çok önemli. Yani Oscar törenlerinin ilk başladığı yerlerden biriymiş galiba burası. Bütün şovlar ve benzeri hikayeler burada bayağı yüksek ve buranın çok önemli bir özelliği daha var. Whitney Houston'ın öldüğü yer Beverly Hilton. Evet. Öyle de bir hazin öyküsü var. Ama otel bayağı eski duruyor. Şimdi yakından geçerken görürsünüz. Zaten çok eski otel de. Bakın burası Beverly Hilton. Şimdi artık Los Angeles turumuzda sona doğru yaklaşırken Morgan Stanley'nin önüne geldik. Bakın orada Morgan Stanley gördünüz. Bilenler bilir, bilmeyenler Google'a baksın. Ama hedef Morgan Stanley değil, hedefimiz Rodeo Drive. Rodeo Drive'ın önemi ne? Richard Gere'le aha ablanın adı neydi? Unuttum. Pretty Woman'ı kimdi kadın ya? Aa. <laughs> Yani çekimler burada yapılmış özetle Rodeo Drive'da. Pretty Woman. Kadın adını unuttuk arkadaş ya. Kadın adı neydi onun? Yazın şuraya ya. Üf aman. <laughs> Neyse lan. Christian Louboutin. Ha, buraya geliyor o abla biraz daha palazlandıktan sonra, önce buraya ilk geldiğinde tezgahlar bunu beğenmiyor, sen çık falan diyor. Sonra Richard Gere abimizle muhabbete girişip parayı bulunca <laughs> gelip hava atıyordu.
O sahneyi hatırladım. Evet, Beverly Hills'in o meşhur sign'ına geldik. Gördüğünüz gibi sol tarafta görüyor musunuz? Anlatma gerek yok. Bakın Beverly Hills. Şimdi ben birazdan bir gideyim. Orada şöyle güzel bir iki poz çekineyim arkadaşlar.
Para mutluluk getirir mi, getirmez mi sorusunun cevabı burada belli. Bu arkadaşlara bayağı bir mutluluk getirmiş. İşte Beverly Hills'teyiz. Burada işte Pretty Woman'ın çekildiği sahnelerin olduğu yerler, lüks mağazalar, shoplar, milyonerler, milyarderler, Michael Jackson'ın falan yaşadığı evler derken bayağı burası oldukça popüler bir yer. Hava güzel. Öyle çok sıcak değil. 22-23 derece galiba. İyi, süper. Artık bir Beverly Hills'e de şöyle bir imza atmış olduk. Şimdi buradan da artık Santa Monica'ya mı bilmiyorum, bakalım. Yeni bir yere gideceğiz.
Evet. Santa Monica'dayız. Buranın özelliği ne? Yani okyanusun yanı başında ya. Ama buranın başka bir özelliği var. O da Route 66'in final noktası, bitiş noktası burası. Aha, buradan parka giriyoruz.
Los Angeles seyahatimizin son durak noktası bugün Santa Monica. Bayağı devasa bir plaj. Bizim Konyaaltı misali. Hava çok güzel. Biraz rüzgarlı bile hatta. Sıcak değil. Harika. İşte Pier bölgesi burası. Santa Monica'da. Yalnız benim buraya gelmemin çok özel bir sebebi var. Ta buraya denize gelmek gibi bir niyetim yoktu. Burası aynı zamanda aslında resmi olarak o tarihi Route 66'in, yani Rota 66'nın bitiş noktası. Yani Illinois eyaletinden Chicago'nun olduğu ta oradan başlıyor. Önce güneye sonra batıya yöneliyor ve burada tamamlanıyor. Böylece Los Angeles'ta Santa Monica'da Route 66'in bitiş noktası tam burası. Burada bugünkü yayınımıza son veriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince size bir Los Angeles'ı, Beverly Hills'i, Hollywood'u falan tanıtmaya çalıştım. Bir sonraki durağımız San Francisco olacak. Abone olmayı unutmayın, likelamayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.